Adınıza üç sicil dosyası işletmişsiniz.
Başarılı bir polis memurunun uyuşturucuyla büyük savaşı.
Kasadan mal çalındı. Yaklaşık elli kilo eroin.
Aksiyon filmlerinin unutulmaz ismi Steven Seagal'dan muhteşem bir film.
Affedersiniz efendim. Bunu yapmak zorundayım.
Lanet olsun, ben yüzme bilmiyorum. Aa, uçur beni.
Kurşun bu akşam Farklı Kanal T V sekizde.
Mudurnu'da yeşile, suya, tarihe, doğaya, kısacası hayata yeniden dokunabileceğiniz bir yer var. Babas.
Bugüne kadar dünyanın en büyük takımlarına, yıldızlarına ve Türkiye'de yüze yakın dalda binlerce sporcuya kol kanat gerdik. Şimdi de Akdeniz oyunlarını Mersin'e taşıyoruz. Mersin Akdeniz oyunlarının resmi havayolu sponsoru Türk Hava Yolları. Yeni nesil No Frost Beko Neo Frost nem kaybını engelleyerek uzun süre tazelik sağlıyor. Anneler Beko ile fark yaratıyor.
Ya ben ne zaman büyüyeceğim? Şunlara bak, hepsi kocaman.
Emotion Romance'in ter kokusuna karşı yirmi dört saat etkili formülüyle kendinizi güvende hisseder, en romantik anlara hazırlıksız yakalanmazsınız. Aşk senin de etrafını sarsın.
Ev telefonunuz varsa gelin bir yıl abonelik sözü verin ve günde sadece bir liradan başlayan fiyatlarla güvenlik hizmetinden yararlanın. Türk Telekom ve Tepe Güvenlik İşbirliği ile evinizi yedi yirmi dört güvence altına alalım. Bunun için tek yapmanız gereken Türk Telekom ofis ve bayilerine gelmek veya dört yüz kırk dört seksen üç yetmiş üçü aramak. Mutlu günler, huzurlu geceler dileriz.
Hastalarıma hassas dişlerine daha özenli davranmaları gerektiğini söylüyorum. Özen göstermezlerse eğer problem artarak devam edecektir. Hassas dişler için geliştirilmiş yeni Sensodyne çok yönlü korumayı öneriyorum. Hassas dişleri rahatlatır, diş minesi ve diş eti bakımının yanı sıra beyazlatıcı etki sağlamaya yardımcı olur. Hassas dişleri için yedi farklı özelliği tek bir diş macununda sunuyor. Aradığım her şey bir pakette. Bunun için hastalarıma Sensodyne çok yönlü korumayı öneriyorum.
TEGV'de çocuklar kitapların büyülü dünyasıyla buluşuyor. Çocuklarımıza okuma etkinlikleriyle kitapları sevdiren TEGV'i ben de destekliyorum.
Siz de bugüne kadar bir nokta sekiz milyon çocuğun gelişimine yardımcı olan TEGV'e destek olun. Bir çocuğumuzun daha içindeki cevheri birlikte ortaya çıkaralım. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı.
Sen yeter ki tatil iste.
Zaman akıp gitmeden acele edin. M N G Turizm'de yüzde yirmi beşe varan indirimler devam ediyor. Hepsi ve daha fazlası seni bekliyor. Bilgi ve rezervasyon için dört yüz kırk dört iki bin veya m n g turizm nokta com.
M N G Turizm'le.
Çocuğunuzun ellerinde hastalıklara yol açabilecek bakteriler olduğunu biliyor muydunuz?
Gerçekten mi?
Gelin o bakterilere yakından bakalım. Çocuğunuz gün boyu onu hasta edebilecek birçok bakteriye maruz kalır. Size yedi etkili Activex öneriyorum.
yedi etkili formülüyle Activex antibakteriyel sıvı sabun bakterileri on saniyede öldürür ve tam koruma sağlar.
Activex'le artık içim çok rahat. Her işin başı sağlık, her işin başı Activex.
Ayıptır söylemesi, evdeki eşyaları yeniledik. Komple Mondi. Üstüne seksen ekran L E D T V hediye. Olmaz böyle şey.
Mondi'den alışveriş yapan herkese seksen ekran Beko L E D T V çekilişsiz kurasız hediye. Üstelik bonus özel fırsatlarla. Mondi, kalbim seni sevdi.
Duş almak benim için temizlenmek kadar canlanmak da demek. Ben her duşta Duru Parfüm duş jeli kullanıyorum. Doğal özleriyle cildime hayat veriyor. Yoğun parfümüyle tüm güzel hislerimi canlandırıyor. Şimdi hazırım. Duru Parfüm duş jeliyle her duşta canlılığı hisset.
İşte Sütaş'ın nefis tava yoğurdu. Şu yoğun kıvama, kalın kaymağa bakın. Bize bu muhteşem lezzeti tattırdığın için teşekkürler sevgili Benekli. Ve sana da koyun yoğurdu için teşekkürler sevgili Beneksiz. Zaten şurada birkaç ay süt veriyorsun, hayatta kaçırmam.
Sütaş yoğurt sever.